Merhaba, merhaba. Bugünlerde hepimizin en çok konuştuğu, sorduğu sorunun yanıtını arayacağız. Bahar yorgunluğu. Evet, bahar geldi, doğa canlandı. İçimizde kıpır kıpır olması gerekirken birçoğumuz kendimizi yorgun, halsiz, bitkin, isteksiz hissediyoruz. Doğru mu? Evet. İşte bugün bahar yorgunluğu konuşacağız. Bir hastalık mı acaba? Neden oluyor? Ee, başka hastalıklarla karışabilir mi? Ne zaman hangi doktora gideyim? Bahar yorgunluğunun çaresi var mı? Bugün bu konuları konuşacağız. Hadi başlıyoruz. Cemre önce toprağa, sonra havaya ve nihayetinde suya düşüyor. Ama en son olarak da bizim bedenimize de düşüyor. Biz aslında doğanın bir parçasıyız. Dolayısıyla iklim değişikliğiyle, havanın ısınmasıyla birlikte düşünün, iyon dengesi değişiyor, etrafta polenler var, ısı değişiyor, ışık artıyor, güneş çıkıyor ve bunların hepsi bizde birçok değişikliğe neden oluyor. Buna kısa sürede uyum sağlayabilenler şanslı ve sağlıklı. Ama kısa sürede uyum sağlayamayan kişiler bahar yorgunluğu tablosuyla karşılaşıyor. Bahar yorgunluğu aslında bir hastalık değil. Fizyolojik bir tablo, doğal bir olay. Ama unutmayın, üç günden fazla ise, üç gün geçmesine rağmen uyum sağlayamıyorsak bu doğadaki değişikliklere, kendimizi yorgun, halsiz, bitkin, isteksiz hissediyorsak aile hekimimize mutlaka başvurmalıyız ya da bir iç hastalıkları uzmanına. Çünkü bahar yorgunluğu beraberinde baş ağrısı getirebilir, baş dönmesi getirebilir. Özellikle kalp damar hastası olanlarda tansiyonun inip çıkmasına, arada çok ciddi değişikliklere yol açabilir. Yine migren ataklarını tetikleyebilir ve çok ciddi bir uykusuzluk sorunuyla karşı karşıya kalmamıza neden olabilir. O nedenle üç günden fazla eğer adapte olmakta güçlük çekiyorsanız, yani bahar yorgunluğunu, halsizliği bir türlü üzerinizden atamıyorsanız mutlaka doktorunuza başvurmanız gerekiyor. O neler yapacak? O önce sizi dinleyecek. Yorgunluğunuzun neden kaynaklandığını anlamaya çalışacak. Yaptığınız işi sorgulayacak. İyi uyuyup uyumadığınızı sorgulayacak. Sonra yorgunluğa neden olan, yorgunlukla başlayan bazı hastalıkları ekarte etmeye çalışacak.
Bundan üç ay önce yorgunluk ve halsizlik konusunda güzel bir video paylaştım. Bu sabah onu tekrar izledim. Gerçekten güncel bir video. Lütfen onu da izlemenizi diliyorum. Orada göreceksiniz. Kalp damar hastalıklarından kansere, tiroid hastalıklarından anemiye kadar birçok sebebi olabiliyor. Unutmayın, yorgunluk bir insanı doktora götüren, bir iç hastalıkları uzmanına, bir aile hekimine en çok söylenen yakınma. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. O nedenle acaba yorgunluk basit bir bahar yorgunluğu mu, yoksa ciddi hastalıkların habercisi mi? Çok vakit kaybetmeyin. Tekrarlıyorum, üç gün. üç günden fazla sürüyorsa mutlaka işi bilene bir danışın. Evet, sağlıklı, neşeli, huzurlu, mutlu ve umut dolu günler diliyorum. Bu videoyu lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.